Şimdi ne yapacaksınız çocuklar?
Nuza, bu leş kokuşmuş şehirden çok nuzağa gidiyoruz baba.
Ne kadar uzağa gideceğiz Yaban?
Neden sordun Pınar? Ne oldu? Ürktün mü?
Yok, ben o yüzden söylemedim.
Bu köşk hayatı yeniden ilgini çekti değil mi? Bu şaşa, bu debdebe naklını aldı değil mi? Yabanla sıfırdan başlamak korkuttu seni. O zaman kal bu soysuz şehirde. Defol!
Yaban sen de sıfırdan yüz kilometre hıza ne kadar hızlı çıkıyorsun kuzum.
Senin gibi nuzak deyince olduğum yerde pati çekeceğime, deve kuşları gibi birden süratlenmeyi yeğlerim.
Pati çekmedim aşkım, pati çekmedim.
Çektin işte. Tırstın!
Ahçı amca, bahçıvan amca bir şey yapın ne olur.
Aman kızım, bizi bu manyakla arada koyma yani.
Yaban, seninle cehenneme bile gelirim, anlıyor musun? Cehenneme bile.
Yalan söylüyorsun. Yalan!
Kızım koptu bu adam yine. Aklında tut, sonra anlatırsın.
Yok ahçı amca, ondan değil. Kaç haftadır mağdur oynuyor ya, gücüne gitti tabii. Şimdi bacaklar açınca delirdi sevinçten.
Ne o küçük hanım? Benim deli olduğumu yeni mi öğrendin? Benim adım ne?
Eyvah, bana sıçradı.
Söyle!
Oğlum ne bileyim, tokattan deli gibi korkuyoruz. Hiçbir şey söylemiyor ki sana.
Bize ne kadar iyiliğiniz dokundu ki bu el ancak nelinizi öpmek için kalkar baba. Rahat ol.
Y- yabandı değil mi?
Nama hangi yaban?
Hangi yaban olacak? Deli yaban ulan!
Ben lafı buraya getirmek için bin bir tane cambazlık yapıyorum. Bin tane soru soruyorum. Sen gene en uyuz olduğum şeyi yapıyorsun. En sevdiğim repliği söylüyorsun Pınar. Pınar!
Tamam oğlum tamam. Sen en delisin, en psikopat, en manyak sensin. Bak daha kızın gözleri yeni açıldı. İlk gözyaşlarını senin için dökmesin.
Ben davranışlarımın sorgulanmasından hiç haz etmem. Kadınıma yakına dediysem yakına, nuza dediysem nuza, nuzaya dediysem nuzaya gelecek.
Ama uzayda boşanma avukatını nereden bulacağız kuzum, söyler misin?
Boşanmak mı? İşte, duyuyorsunuz değil mi? Zenginliği, şaşayı, debdebeyi, naşçıyı, nuşağı görünce hemen gözü kalktı. Meğer sen ne para budalası, ne tefeci, ne mevduat düşkünü, ne I M F bir kadınmışsın be!
Bana bak yaban, arada dedin duymadım sanma.
Ne olmuş yani? Ne yaparsın? Boşar mısın beni?
Yahu nasıl boşayabilirim? Evlenememişiz ki.
Allah korumuş.
Ne?
Duydunuz işte. Demek evlensek önce beni boşayacak, sonra en sevdiğim repliklerimi alacaksın öyle mi? Vermem!
Yaban gene çok büyük haksızlık ediyorsun bana. Ben boşanma avukatını Tunç'tan ayrılmak için istemiştim. Neden yapıyorsun bana bunu kuzum, neden?
Bilmiyorum, yapımda var.
Senin yapında var da benim yapımda yok mu ha? Bugüne kadar bütün hakaretlerine, bütün tokatlarına göz yumdum. Niçin biliyor musun?
Kendine bir oyuncak arıyordun, buldun da onun için.
E, çüş artık. Bugüne kadar yüz yetmiş üç kurşun yedim. Üç kere kör, iki kere kötürüm oldum. Pavyona düştüm, ormanda yaşadım, ayılarla düğün yaptım. Niçin biliyor musun?
Ne oldu? Narına mı gitti Pınar?
Hayır Yaban, ağrıma gitmedi. Hepsini seni sevdiğim için seve seve yaptım. Ama şimdi fark ediyorum ki hepsi boşunaymış. Hepsi kendini oyuncak zanneden bir <laughs> içinmiş.
Ne?
Ney tabii. Benden özür dilemediğin sürece seni ormancı, dağların aslanı ya da develerin efendisi olarak anmayacağım. Hep bir <laughs> olarak anacağım Yaban, anlıyor musun?
Lafını geri al Pınar.
Almayacağım.
Nal!
Sensin nal, toynak. Küstah, kendini bilmez kaba mağara adamı. Benim tanıdığım Yaban kadınla <laughs> demezdi. Bu soysuz şehir beni mi değiştirdi yoksa seni mi? Git de ormandaki keçi arkadaşlarına bir sor bakalım. Benden özür dileyene kadar seni affetmeyeceğim Yaban, anlıyor musun? Affetmeyeceğim.
Anladık ulen!
Demek hala bağırabiliyorsun. Meğer sen ne kadir kıymet bilmez, ne zalim bir adammışsın.
Bak gene benim lafımı edip çıktı, duydunuz.
Ya.
Ne olmuş yani ağzımızdan yanlış bir laf çıktıysa?
Hiç.
Bu kadınlar ne kadar garipler değil mi baba?
Evet evladım, aynen öyle dediğin gibi.
Ulen siz de Pınar'dan beter çıktınız. Ne söylesem tasdikliyorsunuz. Az önce kıza <laughs> dedik. Böyle konuşulur mu evlat diye nasıl çıkışmazsınız ulen?
Evladım biz senden çok korkuyoruz. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Ne?
Ya Yaban, sen çok dengesizsin ya.
Ne?
E tabii, ne yapacağın belli olmuyor, senden korkuyoruz ya. Hangi lafı nereden anlayacağın belli olmuyor. Ha, kızma bize Yaban, senden korkuyoruz.
Tabii evladım, sen istersen şu dağdaki keçilere git bir danış ha. Çünkü bize ne desen sen haklı olacaksın yani.
Vay be.
Demek sizin babalığınız da bu kadarmış ha.
Ya Yaban, biz daha ne yapalım? Tuttuk getirdik kör topal eve. Tokat manyağı yaptınız, evi başımıza yıktınız ya.
Evladım, az önce de beyi dövdün. Senin yüzünden işimizden olduk.
Sizin o bey bey dediğiniz geyi dövdük de boşuna mı dövdük ulen?
Tamam evladım, haklı olabilirsin ama bizim adımız Hıdır, elimizden gelen de budur.
Haklısınız. Sizi de istemeden üzdük. Benim gidip Pınar'ın gönlünü almam lazım. Düğünüme onur konuklarım olarak davetlisiniz. İtiraz istemem. Hakkınızı helal edin baba.
Helal olsun oğlum, helal olsun. Selametle git inşallah, selametle.
Sen değilsin Pınar! Pınar! Pınar!